Defektin büyüklüğü, yani fıtığın büyüklüğüne göre veya bulunduğu konuma göre veya daha önce ameliyat olup olmadığına göre kullanılacak materyaller farklı seçilmekle birlikte açık veya kapalı fıtık ameliyatı tercih edilebilir. Öncelikle tercihimiz tabii ki her zaman olduğu gibi minimal invaziv dediğimiz, yani sadece küçük deliklerle, birkaç tane delikle yapılabilecek laparoskopik kapalı ameliyatı tercihimiz, birinci tercihimizdir. Ancak daha önce birkaç kez ameliyat olmuş bir hastada karın fıtığında bunları yapmak çok mümkün olmamaktadır. Bazı seçilmiş hastalarda bunu da yapmak mümkün ama genellikle daha önce birkaç kez ameliyat geçirmiş olan kişilerde öncelikli tercih açık cerrahi olmaktadır. Bunlarda hem hastanın erken ayağa kalkması, erken dönemde taburcu olması ve estetik tabii ki daha ön plana çıkmaktadır kapalı ameliyatlarda.